Hakkımı buradan alamadım. <laughs> Konservatuar sınavını aslında kazanmışken kazanamadım.
E
Öyle söyleyeyim.
tamam olsun, çok da önemli değil yani yetenek varsa.
Sonra dedim ki İstanbul <laughs> sen mi beni yeneceksin ben mi seni deyip İzmir'e geri dönüp bir günde bavullarımı alıp aileme ben gidiyorum, bu işi yapacağım dedim, geldim.
<laughs> Geliyorum. Heh. Aa, tamam ya şarkıcı olacağım dedin sahnelere.
Böyle bir hikayem var ama okuyup yapacağım diye söz verdim.
Ha, okey.
Sadece okuma kısmını eğitim <laughs> olarak aldım bir takım şeyleri ama üniversite olarak okumadım.
Evet. Tamam, okey olsun.
<laughs> Öyle.
Her şeyin sonuçta kaderi.
Sonra kendi albümü yapacağım dedim. Her şeyi kendi ayaklarımın üzerinde durup yapacağım dedim. Ayaklarımın üzerinde durdum ama ekstra bir şey yapacak halim kalmadı.
Kalmadı.
<laughs> Kalmayınca sonra arkadaş grubuyla birlikte böyle bir iş yaptık biz aslında.
İzi yaptın.
Ufak yatırımla yaptık. Evet, çok büyük bir yatırımla yapmadık.
Bir Dilek Tut, değil mi? Ama Bir Dilek Tut'un hikayesi başka, değil mi?
Bir Dilek, evet, Bir Dilek Tut'u Samsun Demir'in şirketi aslında yaptı.
Hı hı.
Samsun Bey'le birlikte yaptık.
Tamam.
12 oyuncuyduk. Herkes gönüllüydü ve bir vakıf yararına yapıldı o iş.
Çok güzel. Kalp Vakfı için değil mi?
Evet, Kalp Vakfı için bütün geliri Kalp Vakfı'na gitti.
Çok güzel.
Ben aslında ilk o şekilde olmuş oldu. Onu yaptıktan sonra diğer prodüktörüm görüyor.
Hı hı.
Aa, bu çok iyi iş falan, sesi güzel, kız güzel, <laughs> dansçı falan filan diyor ki evet evet.
Aa, izi yapalım dedi. Evet, kız güzel, ses güzel. Daha ne istiyorsun? Oyuncu bir de.
Ben de
Ama izi sen besteledin değil mi? Söz.
izi ben yazdım. Daha sonra nakaratında ufak bir değişiklik yaptık. Barış Engürlü aranjörümü de dahil ettim.
Hı hı.
Böyle Gözde Mukavelat Barış Engürlü birlikte.
İkiniz beraber çok ama çok müthişmiş, hemencik playlistime alacağım gerçekten.
Teşekkür ederiz. Ay teşekkür ederiz.
Coştum yani.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. Okey, o zaman biraz daha başa gidelim.
Hı hı.
Geldin, aslında şarkıcı olmak istedin. Peki oyuncu nasıl oldun? Çünkü ilk işin herhalde Avrupa Yakası'ydı değil mi?
Aslında oyunculuk daha önce, <laughs> şu durumlar şöyle karışık. 14 yaşındayken ben zaten bir mankenlik ajansı İzmir'de yarışma yaptı. Ben orada ilk 20'ye girdim. Yarışmada kazandım.
Hmm, tamam.
14 yaşında oyunculuk hikayem başladı. İlk reklam filmimi çektim.
Tamam.
Bir şampuan firmasıyla.
Evet.
Çok da iyi bir işti.
Hı hı.
O zamanın tanınanı. Oradan zaten biraz biraz hani ismim duyulmaya başladı.
Ha, okey, yavaş yavaş.
İstanbul'da da şubesi olan bir ajanstı o.
Tamam.
Neşe Hanım, Neşe Erberk.
Evet, Neşe. Hı hı, evet, biliyorum Neşe Erberk'i.
Aynen öyle. O şekilde, evet.
Selam olsun ona.
O şekilde başladım aslında, sektöre girdim. Ondan önce zaten bale, mankenlik, işte dansçılığım var falan.
Hı.
Böyle bir sosyal bir çocuktum ben.
Ha, onu. Ya, ama ya aslında sen <laughs> aslında ünlü olmak istiyormuşsun zaten değil mi o zamanlar?
Dersleri kötü olan sosyal çocuk. Yani amacım ünlü olmak değildi. Sevdiğim şeyleri yapmaktı her zaman ve ben her zaman sanatı çok seviyordum.
Sanatın içinde olmak. Ya, o güzel.
Hani kimya, matematik o kadar çok kafam işlemiyordu ama bunlara işliyordu ve ben zaten bunu çok doğru olduğunu düşünüyorum.
Evet, sanat. Ne kadar güzel.
Ülkedeki bence eğitim sisteminin de artık buna çevrilmesi lazım. Herkes matematik bilmek zorunda değil ya da herkes işte şarkı söyleyebilmek zorunda değil ama bir matematik dehası olabilir.
Aynen öyle. Tabii ki canım. Asla.
Çocuğun yeteneğine göre yetiştirilmesi gerektiğini, eğitim alması gerektiğini düşünüyorum.
Aynen öyle. Çok doğru söylüyorsun. Peki ilk işin peki Avrupa Yakası mıydı?
İlk işim Yalancı Yarim'di. Yalancı Yarim'de oynarken aslında bölüm oyuncusu olarak gitmiştim.
Ha, yalancı yani. Berrak, evet. Bayağı oynadın ama o zaman değil mi?
Bülent Kayabaş, evet, Allah rahmet eylesin buradan.
Hı hı. Rahmetli.
Onun bana çok faydası dokundu. Çünkü o oyunculuğumu çok beğeniyordu. Dedi ki sen buraya bir bölüm geldin ama ben senin kalmanı istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yönetmenlerimle konuşuyor. Şengül Alatatak eşiyle birlikte çekiyorlardı.
Hı hı.
Şengül Hanım da diyor ki evet, Gözde'de bir ışık var.
Evet, kalsın.
Bence biz onu alalım kalsın.
Hı hı.
Ben orada 30 ya da 39 bölüm eğer yanlış hatırlamıyorsam Berrak Hemşire karakterini canlandırdım.
Oo, bayağı değil mi? Evet.
O sırada beni Avrupa Yakası'ndan bölüm oyunculuğuna istediler.
Hı hı.
2 bölüm orada oynadım. 2 bölüm orada oynadığım için de sevgili Ali Bilgin, buradan selamlar. Türkiye'de çok iyi yönetmenlerden bir tanesi oldu şu an.
Evet, çok biliyorum. Aynen.
O zaman benim rejimdi ve arka sıradakilerin de ikinci yönetmeniydi. Arka sıradakileri beni seçen, alan Ali'dir.
Hı hı.
Hamdi Alkan'la tanıştırıp o işi alan.
Ha. Evet. O da çok güzel, çok tutulan bir iş oldu değil mi arka sıradakiler?
Öyle öyle. Tabii tabii, arka sıradakileri, reytingleri müthişti.
Ve oradan da çok iyi oyuncular çıktı.
Evet, ben orada 2 sezon oynadım, ayrıldım.
Hı hı. Sonra işte şey var, Emret Komutanım Şahmat filminde oynadın.
Ondan sonrası öyle. Orada böyle çok kısa bir rolüm var benim.
Ha, küçük müydü?
Küçük bir rolüm var.
Ha, doktorlar var.
Doktorlarda da bölüm oyunculuğum vardı. 2 bölüm. Ya benim şey oldu aslında. Yalancı Yarim'den sonrası çok hızlı geçti. İşte araya şey girdi.
Hı hı.
Avrupa Yakası girdi. Ondan sonra arkada doktorlar 2 bölüm öyle bir şey girdi.
Hı hı.
Sonra doktor şeyde
Küçük gelin.
Faruk Aksoy'un şirketiyle birlikte biz başka bir iş yapacaktık. Biz onu 2 bölüm 3 bölüm gibi bir şey çektik ama o tutmadı.
Hı. Evet, evet,
Yayından kalktı. Sonrasında işte artık devam geldi böyle unutulmaz falan.
evet.
Filinta, Küçük Gelin falan derken.
Filinta. Filinta'da ne kadar oynadın?
Filinta'da valla 3-4 bölüm falan oynadım.
Değil mi?
Normalde 10 bölüm kadar oynayacaktım ama o ölü bir karakterdi.
Hı hı.
<laughs> Yani ölüyü oynadığım için dedim ki hani dediler ki Gözdeciğim sen bizde kal.
Evet, doğru. <laughs>
Biz seni seviyoruz, oyuncunu da seviyoruz, yazacağız.
Hı hı. Hı hı.
Ama dedim ki nereye kadar oynayabilirim? <laughs> Öleyim nihayetinde.
Evet. <laughs> Ölüm gideyim, çıkayım.
Aynen öyle.
Kızlarım var, anne var.
O dönem bayağı değiştirdim. Anne bitmek üzereyken ayrıldım.
Evet.
Yani biteceğinin haberi gelmişti.
Hı hı.
O şekilde ayrıldım. Küçük Gelin'de bir sezon oynadım.
O da çok güzel bir işti. Evet.
En son işim kızlarım için. Ondan hiç ayrılmak istemedim.
Kızlarım için. Vallahi niçin?
<laughs> Çünkü hem oynuyorum hem şarkıları kendim seslendiriyorum falan ve ortam çok eğlenceli.
Çok güzel değil mi?